Merhaba arkadaşlar, hepinize selamlar, saygılar. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul haftanın ikinci açılış gününde sıfır nokta elli negatiflikle kapattı arkadaşlar günü. Birkaç gündür devam eden pozitif hava bugün negatif devam ediyor. Ee, saat baktığınız gibi on sekiz ellide endeks kapandıktan sonra kamuoyu aydınlatma platformuna önemli bir haber düştü. Işıklar Enerji ve Yapı Holding Anonim Şirketi finansal duran varlık satışı hakkında bilgilendirmede bulundu. Söz konusu olan şirket Çemaş arkadaşlar. Çemaş'ın pay satışları hakkında. Evet, güncelleme, düzeltme ya da ertelenmiş bir açıklama değil bu. Çemaş Döküm Sanayi Anonim Şirketi finansal duran varlığın ünvanı her türlü döküm ve işleme faaliyetleri. Satılan finansal duran varlığın sermayesi yedi yüz doksan bir milyon Türk lirası. Evet, nominal tutar otuz bir milyon sekiz yüz elli beş bin T L, toplam tutar yüz bir milyon iki yüz sekiz bin yüz T L. Bunlar nominal olarak baktığınızda büyük bir rakam. Satın alan kişinin adı, ünvanı B N D Elektrik Üretim Anonim Şirketi, Öz Işık İnşaat ve Gayrimenkul Anonim Şirketi, Nibaş Niğde Beton Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi, Çimtek Çimento Teknolojisi ve Mühendislik Anonim Şirketi. Karşı tarafın S P K ile bir ilişkisi var mı diyor. Evet diyor arkadaşlar. Işıklar Grubu şirketleri. Borsa İstanbul'da bulunan fiyat uygulanmış ve toplam e, paylardan otuz bir milyon sekiz yüz elli beş bin adeti yüz bir milyon iki yüz sekiz bin yüz T L bedelle satılmış arkadaşlar. Yani otuz iki milyon bir pay satışı söz konusu ve ayrıca bunun dışında satıştan sağlanacak gelirlerle ilgili şirketlere olan borçlarımızın kapatılması için kullanılacak olup satış işlemi şirketimizin aşağıda yer alan yirmi dört sıfır beş iki bin yirmi dört tarihli yönetim kurulu kararına istinaden yapılmıştır. Şirketimizin aktifinde bulunan altmış üç milyon dokuz yüz sekiz bin beş yüz kırk adet Çemaş Döküm Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi paylarının karar tarihinden itibaren bir yıl içinde yatırım fonlarına, piyasaya veya İşler Grubu şirketlerine borsada oluşan fiyat üzerinden satış konusunda Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Rıza Kutlu Işık'a yetki verilmesine karar verildi. Yani şirket adam başka bir şirketini başka bir şirketine satıyor sevgili arkadaşlar. Toplam ne kadar satılmış? otuz bir nokta sekiz yüz elli beş milyon, yani otuz iki milyonluk bir hisse satışı söz konusu. Evet, buradaki bilgileri lütfen yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Ve bize destek olmak için de kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Selamlar, saygılar hepinize.